Hepsize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Geçen yıl diktiğim çuhalar yazınki dinlenme döneminden sonra çoğaldılar ve ben çuha çiçeklerimi çoğalan yavrularını ayıracağım. Onları dikeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu çuha çiçeğim geçen yıl tek bir taneydi. Yavru verdi. Şimdi ben bunu ayıracağım arkadaşlar. Böyle köklerden oynatma yapıyorum. Net görmek istiyorum kök kısmının nerede olduğunu, ayrımının. Çok yapraklı olduğu için ayıramıyorum ve çok köklü, kökleri de çok sıkı arkadaşlar. Öyle hemen elimle çıkartamayabiliyorum. Spatula kullanıyorum. Evet arkadaşlar, elimle ayırabilir miyim diye bakıyorum. Şöyle deniyorum. Olmuyor arkadaşlar. Kökleri çok güçlü. Bu ortasını belirledim ve böyle bastırarak ayırma işlemini gerçekleştiriyorum.
Evet.
Köklü ayırmaya gayret ediyorum arkadaşlar. Çok güzel, rahat büyüsünler diye. Evet, bu bir pembe bir çuha arkadaşlar. Bakın. Çok güzel ayırdı. Kışın dikebileceğiniz en güçlü çiçek, dondan etkilenmeyen, sürekli çiçek açan, dış mekanda çok güzel büyüyebilen bir çiçek arkadaşlar. Ayırdığımın bir tanesi yine aynı yere dikiyorum. Çuhalar dış mekanda daha güzel büyüyorlar. Evde yine büyüyorlar ama evde ölebiliyorlar arkadaşlar. Evet, kenarlarını örtüyorum. Evet, bunu da başka bir yere dikiyorum. Böyle çuhalarınızı ayırabilirsiniz. Ya da bu sene aldığınız bir çuha seneye dinlenme döneminde yazın, yazdan itibaren çoğalmaya başlıyorlar. Yavru vermeye başlıyorlar. Böyle daha sonra ayırabilir ve onları çoğaltabilirsiniz. Evet, bunu da buraya dikiyorum. Ve kenarlarını örtüyorum arkadaşlar. Evet, burada da bir tane var. Bu da çoğaldı ama bunlarınki çok minik gibi geldi bana. O biraz daha büyüsün. Ondan sonra onu, onu da ayırırım. Evet, şimdi diğer çuhaların olduğu yere doğru gidiyorum. Evet, burada çok harika bir çuha var. Bunun yerini değiştirmek istiyorum. Bu çok güzel büyüdü, çiçeklendi. Bu burada gölgede duruyor. Gölgede durduğu için yazın da hep çiçekli kaldı. Evet, diğer çuhalarımı ben ayırdım bu gördüklerinizi. Çekim yapmadan daha önce bir hafta önce ayırdım. Bakın mesela pembeden üç tane çıktı. Beyazdan da üç tane çuha çıktı. Ve şöyle buradaki çiçekli alanı kenarlarına hep diktim çuhaları.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben bunu yerinden alacağım ve farklı bir yere, daha ön tarafta bir yere dikeceğim. Kenarlarından oynatma yapıyorum. Söylediğim gibi arkadaşlar, kökleri çok güçlü ve çok fazla kökleri var. Çok kök de yapıyorlar. Çok yapraklı da oluyorlar. Ama kışın sürekli çiçek aç-, açıyorlar. Çok güneşi sevmiyorlar arkadaşlar. Yazın bir sararma dönemi yaşayabiliyorlar ama dış mekana dikerseniz tamamen kurumuyorlar ya da yeşeriyorlar. Ama iç mekanda bakarsanız bunlar kuruyabiliyorlar. Ve şöyle çıkarmaya çalışıyorum. Evet, çıkardım. Gördüğünüz gibi çok harika görünüyor. Evet, fazla yapraklarını kenarlarından alıyorum. Evet, yavru verdi mi diye bakıyorum. Yavru vermedi arkadaşlar. Evet. Ben buraya dikmek istiyorum. Tam girişe bir yer oyuk açıyorum. Birkaç tane daha yaprağını alıyorum. Evet, dış mekana diktiğim için ben bunları kışın özellikle sonbahardan sonra sulamam gerekmiyor. Sadece yazın çok aşırı sıcak olursa, günlerce bir susuzluk yaşarsa o zaman ara ara çuhaları suluyorum arkadaşlar. Onun dışında dış mekanda olduğu için sulamam gerekmiyor. Evet, bitirdim arkadaşlar. Çuha çoğaltma, ayırma, toprağa dikme ve çuha bakımı ile ilgili sizlere bilgiler vermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.